Kimseyi suçlamayın. Bir millet neye müstahaksa Allah onu verir. Bakın şimdi bir şey daha anlatacağım. Geçen perşembe günüydü. Dün değil yani, bir evvelki perşembe günü. Sosyetenin böyle affedersiniz açık saçık kadınların ve kızların zinanın ve fuhşiyatın çok yapıldığı yerlere sosyete semti diyorlar. Böyle bir semtte konfeksiyon mağazası açmak isteyen bir Müslüman arkadaşım geldi. Hocam dedi, bir mağaza açmak istiyoruz dedi. Fakat bu açılışı dedi İslami, hani Kur'an'la, vaaz-ı nasihatla ve dua ile bu mağazayı açmak istiyorum. Herkesi davet ettim dedi. Hani konu komşu mağaza sahipleri, çevredeki dükkanların sahipleri filan, hiç olmazsa dedi iki kelime Allah'tan haberleri olsun, çağırdım, davet ettim dedi. Gelmez misin dedi. Hay Allah razı olsun dedim yani. Memnun kaldım. Ve efendim gittik. Bir arabayla gittik. Belli bir saat tabii vermiş. O saat herkes toplanacak. Muazzam bir salon kısmı var. Adamcağız her türlü masrafı yapmış, temiz. Pastası, efendim helal meşrubat, temiz yiyeceklerle donatmış masaları. Misafirden davetleri bekliyoruz. Bir saat bekledik kimse yok, 2 saat bekledik kimse yok. Dedim ki ya ne oldu, bir dolaşın bakalım, niye gelmiyor kimse? Zaman geçti. Adamcağız gitti, tek tek yeniden etrafı arkadaşlarını, komşularını gezdi. İçeride sadece 4-5 kişi var, kimse yok. Adam perişan bir halde geldi, hocam dedi, vallahi dedi, dolaştım dedi, davetiye gönderdiğim kişileri. Dediler ki dedi, biz işittik ki bir hoca gelmiş, dini bir açılış yapılacakmış, ayet mayet okunacakmış. Vallahi biz öyle bir şeyden anlamıyoruz, biz yaklaşmayın dediler diyor. Ve hiçbirisi gelmedi. Bir hoca gelmiş, dini bir açılış yapılacakmış, dua edilecekmiş diye, içki yokmuş, viski yokmuş, şampanya yokmuş diye biz gelmeyiz diyorlar. Ve kimse gelmedi diyorum size. Bu millet iflah olur mu? Aşağılık millet diyorum size. Bu kadar alçalmış, günahlara gömülmüş, Allah'tan uzaklaşmış, dini İslam'dan uzaklaşmış millete, Yahudinin zulmü az bile, az bile, çok az, daha beterler olması lazım. Böyle olmaz Müslümanlar. Şu mübarek 3 aylar içerisindeyiz, kendimize gelelim. Hayatımızın hesabını vermeye mecburuz. Başıboş yaşayamayız. Hesapsız, ayarsız, plansız yaşayamazsınız. İnsan ile hayvanın arasını ayıran mesuliyet duygusu. Allahu Teala hayvanları hesaba çekmeyecek ama seni çekecektir. Benim kimseye hesabım yoktur ya adam, ben hayvanım demek istiyor.
Soruyorsun kardeşim ya niye namaz kılmıyorsun, niye içki içiyorsun, niye kumar oynuyorsun, niye yalan söylüyorsun, niye kara borsa yapıyorsun, niye faiz alıp veriyorsun dedim. Allah'a hesap verecek değil misin? Birisine böyle söyledim de ne münasebet ki benim kimseye bir hesabım yok diyor. Benim kimseye bir hesabım yoktur demek, ben hayvanım demek. Hani sorumluluk taşımıyorum demek. İnsanla hayvanı ayıran fark sorumluluktur. Hayatımızın hesabını vereceğiz. Yaşayışımızın hesabını vereceğiz. Dünyada nasıl yaşamışsak öyle öleceğiz. Ne halde ve ne yolda ölmüşsek öyle kalkacağız. Mahşer meydanına o halde geleceğiz. O surette geleceğiz. Kimin yolundan gitmişiz, kiminle beraber olmuşuz, kimin yoluna hizmet etmişiz, o şekilde meydana geleceğiz. İslam imanı bunu böyle perçinliyor.